Otoseyir'e hoş geldiniz. E, farkındaysanız İstanbul'da oturanlar için senede bir kere veya iki kere karşılaşacakları bir manzarayla birlikteyiz Can şu anda.
Öyle öyle. Ee,
E, araba kullananlar için özellikle problem oluyor.
tabii. Yani mevsim itibariyle e, soğuk havaya alışkın insanların çok e, daha donanımlı olduğu gerçeği var.
Doğru.
İstanbul'da biraz gafil avlanıyor.
Doğru.
Biz de şimdi e, bir gafilin arabasını bulduk. Honda Jazz. Kışa pek uygun değil. Yanında da zincir takımı varmış. E, Allah'tan ki zincir takımı var. E, kış lastikleri olmasına rağmen buz üzerinde kış lastikleri pek işe yaramıyor.
Doğru.
Hala daha buzlanan bazı arayollar var. Mecburen girmeniz gerekebiliyor.
Hı hı.
Bilhassa işte yokuşta kaldığı zaman arabalar birbiriyle ufak tefek temaslar, çarpmalar can sıkıntısı oluyor. Ee, kar kalkar kalkmaz İstanbul'da bütün arabaların tamponu boyasız, taze değiştirmiş olmasını anlayabiliyoruz. Ee, şimdi sizlere beraber e, takmatik, güya kolay takılan zincirin nasıl takılması gerektiğine dair birkaç tane püf noktası göstermeye çalışacağız.
Tamam. Ya normalde senede bir kere iki kere olur dedim. O yüzden insan unutuyor nasıl takıldığını.
Öyle öyle.
Ben de bunları geçen sene kullanmıştım. Aynen kabına koymuştum. Biraz bakarlarsa izleyiciler paslandıklarını görürler.
İki salla, iki salla bir bağla tekniğiyle şimdi. <laughs> ee,
Hadi bakalım nasıl yapacaksın Can o zaman.
güya e, bu kolay tasarım, kolaylaştırılmış tasarım. Normalde zincir merdiven tipi olur. Serme zincir de denir. E, yola serdikten sonra arabayı yuvarlayarak, daha doğrusu tekerleğin yuvarlaması, arabayı kaydırarak zincirin üzerinden geçmesini sağlamak şoförün yapması gereken hareket olurdu. E, tabii zor şartta bu büyük sıkıntı. Hele yol kenarına çekmişken. Şimdi sağ taraftaki tekerlekle biz uğraşacağız. Trafik akmaya devam ediyor. E, sahil zamanda gerçekten müşkül durumda kaldığınızda sol taraf ciddi risktir.
Hı hı.
O yüzden arabadan mümkün mertebe uzaklaşmadan yakın planda kalmaya çalışmak. Hani arkanızdan kamyon vesaire geçerken.
Ya diğer arabalar da kayarak geliyorlar. Onu da düşünmek gerekiyor.
Öyle öyle çok büyük risk var. Dolayısıyla zincir çekece, zinciri takacağınız zaman e, muhakkak arabayı güvenli bir yere park etmeye çalışın. Eğer güvenli yere park etme imkanınız yoksa da reflektörünüzü tıpkı kaza yapmış gibi arabanın yirmi beş metre ilerisine koyup tedbirinizi alın. Aksi takdirde hani çok daha büyük problem yaşayabilirsiniz.
Doğru. Peki Can bir göster bakalım nasıl yapmamız gerekiyor.
Bakalım. Patiner zinciri olduğu için ismi ön tekerlekleri önden çekişli arabamızın takacağız.
Hı hı.
Arkadan itişli otomobilde de arkaya takmak. Yani arabanın hareketini sağlamak için gereklidir. Fakat ekstrem durumlarda eğer e, yokuş aşağı iniyorsanız, yani ineceğiniz kısım sadece yokuşsa ve dik e, yola indikten sonra zincirinizi sökmek kaydıyla arka tekerleklere zincir takabilirsiniz önden çekişli araba için.
Hı hı. Tamam.
Fakat arkadan itişli arabanın ön tekerleğine zincir takma gibi bir durum yok. Tekerleklere çapraz takma gibi bir durum söz konusu asla değil. Veyahut e, sadece tek tarafa takayım, hani araba yürüsün gibi işlere girmeyin.
E, değişik fantastik işler yapmayın diyorsun.
Araba, tabii araba dört çeker diye sadece sağa takayım, hani sol tarafla uğraşmayayım gibi bir şeye kalkışmayın, başınıza bela alırsınız.
Tamam.
Önce arka tarafa geçiriyorsun sanırım.
Evet, e, zincirimizin esas yükünü taşıyacak olan parça bu arkadaki telli kısım. Bu noktada e, dikkat etmemiz gereken husus tekerleğin altında zincir baklası ısırtmamak. Gergimizi ona göre yapacağız çünkü. Şimdi tercihen işte kol saatidir, şeydir, e, takıdır, mücevherdir bu esnada çıkartmanız iyi olabilir. Bilhassa hanımlar tırnaklarını mahvetmek istemiyorlarsa eldiven takmaları iyi.
Hanımlar yapabilir mi sence bu işi?
Neden olmasın?
Ben bile zorlandığımı düşünüyorum da o yüzden sana sorayım dedim.
Yok. Sorun olmaz.
En büyük problem ellerinin donması Can.
Tabii e, el donmasından ziyade şimdi biz nispeten ılıman bir havada yapıyoruz. Esas burada sıkıntı e, zinciri takarken ger, gerdirmemek, düzgün gerdirememek. Bakın gergi lastiği şundan ibaret. Zaten düşük süratte kullanacağı, e, kullanılacağı aşikar fakat eğer düzgün germezseniz zincir kopar, çamurluğu da parçalamak suretiyle başınıza büyük masraf açar.
Ya ciddi kaza da yapabilirsin tabii.
E tabii.
Şimdi o gördüğümüz renkli kısım, senin kilitlediğin kısım tamamen arkada kalıyor.
Öyle. Arkada kaldıktan sonra bu gerginin bir kısmı, sabit kısmı. Tam gergi demeyelim de buna işte. Küçük bir bağlantı diyelim.
Hı hı.
Bunu buradan ısırttıktan sonra.
Onu da mümkün olduğunca gergin takmaya çalışıyorsun.
Şimdi e, burada kol kuvveti yetmiyor tabii. Arabayı birazcık da olsa kaydırmakta fayda var. İlk planda göstereceğiz sadece. Sonra ger-, e, biraz yürütüp sonra tekrar kaydırmak iyi olacaktır.
Zaten tamamen taktıktan sonra da bir süre kullanıp, yani bir yüz metre falan gidip tekrar sıkıştırmak için durmak gerekiyor.
E, yüz metre çok.
Çok.
yirmi metre falan işinizi görecektir.
Tamam.
Yeter ki şey yerine otursun. Evet.
Şu anda tamam diyorsun.
İşimizin yarısı bitti. <laughs> Tabii biz öbür tekerleği de takmakla uğraşmayacağız. Size sadece göstermiş oldum. Bunu şimdi azıcık yürüdükten sonra bir kere daha oturtup üstüne sabitlediğim zaman e, zincir işlemi, e, zincir takma işlemi tamamlanmış olacak. E,
Yani işimizin gerçekten tek tekerlek içinde büyük kısmı bitti. Biraz ilerledikten sonra tekrar sıkıştırmak lazım bunu.
dost doğru. Bu önden çekişli minik bir araba.
Aha.
Dediğim gibi düz yolda gitmesi için buzlu koşulda ön tekerleklerine zincir takıyoruz. E, aracınız dört çekerse tercihen ön tekerleklerini kullanmanız hem direksiyon hakimiyetini sağlaması hem de frenaj açısından avantaj sağlaması için iyi olacaktır.
Peki maksimum hız ne olur Can? Böyle zincir taktıktan sonra?
otuzu geçmesinler.
otuz da çok yavaş gerçekten. <laughs>
Ama işte şartlar itibariyle. Kış lastiği olmazsa olmaz. E, nispeten e, hani güvenliği sağlasa da zincir hiçbir işe yaramaz. Takabiliyorlarsa dört, dört tekerleği taksınlar ama eğer ki zaten e, şartlar çok ağırsa Çivili lastik kullanmak çok daha mantıklı çözüm oluyor.
Peki zincir dışında mesela böyle çorap falan gibi değişik teknik teknolojiler de var. Onları
otuz sene, kırk sene öncesinin teknolojisi takmatik zincir.
Doğru.
E, güya e, modern icat diye bakıyoruz ama artık kar çorabı tekerleğin üzerine geçiriyorsunuz, buzlu havada çok daha rahat hareket etmesi sağlıyor. Veya kar paleti. Kar paleti nispeten pahalı, jantın merkezine sabitlenmek suretiyle üzerine kollar ekliyorsunuz. O da pratik takılıyor, çıkartılıyor ama pahalı. Zincire gerçek alternatif kar çorabı veya kauçuk zincir. Kauçuk zincir e, kuru asfaltta da kullanılabiliyor. Zinciri ne yaparsanız yapın sakın kuru asfaltta kullanmayın. Buzdan çıkar çıkmaz hemen sökün çünkü sadece asfalta değil arabanıza da çok ciddi zarar veriyor.
Ya teoride doğru diyorsun Can ama sonuçta bu kadar uğraşıp takmışsın, ellerin donmuş. Karı geçtikten sonra hemen asfaltta çıkarmak da istemiyor insan bir yandan.
Tabii işte onun çözümü kauçuk lastik zinciri veya kar çorabı, çok daha zararsız modeller. Yani bu zinciri yol kenarında daha çok satıyorlar hazırlıksız e, şoförleri e, kurtarmak adına.
Doğru. Ya günü kurtarıyor ama sonuçta.
Bak günü kurtarıyor. Şimdi kullandığımız moda itibariyle küçük bir hatayı da yakalamış olduk. E, zannedersem geçen kış sen bunları kullanmışsın.
Evet, evet.
E, kullandıktan sonra tabii yol sadece buz değil tuzlu da.
Doğru.
Kullandıktan sonra gerekli önlemi almadan, üzerine e, pas sökücü, yağlayıcı sıkmadan sakladığı için Hamdi abi zincir paslanmış.
Ya takarken çıkarken o kadar nefret ediyorsun ki hemen kutusuna koyup kaldırmak istiyorsun.
Ben bu zinciri kullanmasına izin vermeyeceğim. Bu zinciri şimdi söküp çöpe atacağız çünkü paslanmış baklalarla bu şekilde yola çıkarsa kopabilir. Koparsa da hem kaza riski olur hem de arabasına zarar verir.
Doğru. Peki ekleyeceğim başka bir şey var mı?
Şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.
Üşüdük zaten. Görüşmek üzere.
Hadi stüdyoya girelim.